Hepimiz takta park hiç görmediniz değil mi?
Burayı daha önce çekmiştik. Yine aynı yerdeyiz.
Evet.
Evet, şimdi normal oyununu oynuyordun ya, tekrar oynar mısın?
Haha, oynarım.
Ayaklara dikkat. <laughs> Acımıyor mu öyle? Acımıyor mu? Peki.
Ay kayacağım. Buralar için ayakkabı çünkü ayaklarım terli.
Evet.
Ay! Ay tak! <laughs> Aynı yere düştüm. Bu arada birazcık güneş var anne.
Güneşten az görünüyorsun, evet. Güneşten az görünüyorsun. Hadi ben seni düşüreceğim şimdi. Gönderiyorum bebekleri. Neredesin? Gönderiyorum bebekleri. Düşmedin mi?
Düş.
<laughs> Seni gidi seni.
Bebeklerim.
<laughs> Geliyor bebekler. Düşüreceğiz seni. Çıkamayacaksın.
Çıkacağım.
Geliyoruz diyor bebekler. Geliyorlar, geliyorlar. Tabii kırılmış bebeğimizi burada parçaladık. Ayakları ikisi de gitti. Ay sen niye çıktın? Niye çıktın hemen? <laughs> İn aşağı. Bizi, ama bunlar gelecekti. Düşersin lütfen. Orada dikilmeni istemiyorum.
Bu tarafta gidiyorum.
Tamam.
Bu tarafta gidiyorum.
Karar ver.
Düştüm.
Karar ver. <laughs> Ama buradan seni engelleyemiyoruz ki biz.
Arkamda o tarafta kırmızı mı?
Evet, ayaklarının altı simsiyah olmuş. <laughs> Burada çay fabrikası var. Çay fabrikasından her yer simsiyah oluyor.
Parkta oynuyor.
Uçtu bebekler. <laughs> Uçtular. Öbürü orada mı? Ay gelmedi arkandan. Gelemedi. Yakala. Ay sen yakalayacaksın şimdi. Atıyorum. Düşür Mira'yı. Düşür. <laughs> Düşür Mira'yı. Düşürmedi. Düşüremedi. <laughs> Hadi Mira'yı düşürelim, düşürelim, düşürelim. Geliyor. Hadi düş. <laughs> Öbürü nerede? <laughs> Düşürdüler. <laughs>
Az daha gelmiştim.
Az kalmıştı ama düşürdüler.
Hadi bir daha yapalım hadi.
<laughs> Peki. Evet, bir, iki, üç. Geliyorlar. Öbürü nerede? Diğeri gelmedi. Ayağına mı dolandı? <laughs> Mira'yı düşüremediler. Şimdi öbürü gene geliyor. Düşür Mira'yı. Ay Mira çıkmış. <laughs> Çıkmış. Eğilme aşağıya.
Siz de o taraftan kalın.
Tamam, bebek nerede? Bari bebeği de alsaydım. Yakala. <laughs>
Sen de yukarı çık, arkamdan at istersen.
Nereden?
Şuradan çıksana.
Şöyle parkı da alalım. Mira'yı salla. <laughs> Miroş. Ne düşünüyorsun? Evet, şimdi Mira'yı yukarı çıkartmayacağız. Hücum! Hücum! <laughs> Düş Mira! <laughs>
Şimdi ben şuradan.
Evet, getir bebekleri.
Sen göremiyor musun? Elimi tutar mısın?
Kendi yürür anneciğim. Gel. Onlarla çıkamazsın. Onları fırlat bana aşağıdan. Aşağıdan fırlat. Ben tutayım. Olmadı. Olmadı. <laughs> Yaklaş. Olmuyor. Hayır. Tamam, çık, onları ben alacağım. Sen bırak aşağıda.
Selin kaysana.
Aşağıda bırak, gel ben alacağım.
Selin. Selin. Çocuk istediğini yapar çocuğu sal biraz. Aa bak sen bebeğini at kayıyor.
Aferin, kendin çıkardın.
Hadi bu sefer buradan.
Tamam, biz oradan kayalım. Senin bebeğinin aynısı.
Bir bakayım mı?
Aa seninki burada.
Hı? Senin bebeğinin aynısı işte.
Evet.
Evet.
Alsana.
Al anneciğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ama niye oradan attın?
Hayır, sen bunu sırtından götürecektin.
Aşağıdan mı?
Ben de geleceğim seni.
Tamam. Tekrar elinde niye çıkarıyorsun? Niye attın ki anneciğim? <laughs> İlginç. Böyle daha güzel görünüyorsun Mira. Bö. <laughs> Bö. Düşersin. Dikkatli.
Çıkayım mı arkadaşlar? Biraz sonra bakalım.
Gel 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 gel. Gel seni çatıya oturtayım.
Anne bunu da koyun.
Düş, düş Mira, düş. <laughs> Düştün mü?
Evet.
Bakayım. Harikasın. Bir de buradan el salla. <laughs> Evet. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar de.
Durun.
<laughs> Durmayın. Hoş, hoşça kalın de.
Ben değil.
Bitiyor.
Ben değil, ben çıkayım önce.
Başaracaksın hadi. Az kaldı. Az kaldı. <laughs> Neredesin? <laughs> Ama artık yeter hadi. Hoşça kalın de.
Çekeyim ben.
Mira. <laughs> Gittin mi gene aşağıya? Bekliyoruz. Evet, bu sefer başardın. Hayır düşme gel. Hadi bakalım şimdi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sayfamızı beğenip
Sayfamızı beğenip abone olmayı ve unutmayın.
unutmayın.
Sen gelme.